Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ada Masalı dizisinin on yedinci bölümünde e, Alper Biricik'e evlenme teklif edecek. Bakalım on yedinci bölümde Biricik Alper'e ne cevap verecek? Dizinin on yedinci bölümü Salı günü Star T V ekranlarında yayınlanacak. Hepimiz heyecanla ve merakla dizini beklemedeyiz. Son iki gün kaldı dizinin başlamasına. Ada Masalı dizisine dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.